Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler, Bir Kıssadan Hisse adlı programımıza daha hoş geldiniz. Küresel piyasalara bakacak olursak dün akşam FED tutanakları açıklandı ve beklentilerden görece daha şahin açıklamalar yapıldığı için faiz artışlarını daha önceye ve daha fazla yapmak gibi tutanaklarda sözler olduğu için bu piyasalar bazında şahin algılandı ve genel olarak küresel piyasalarda risk iştahının düştüğünü görüyoruz. Satış baskısının arttığını görmekteyiz. Uzak Doğu piyasalarında negatif kapanışlar söz konusu, kapanmak üzereler daha doğrusu. Avrupa tarafında vadeliler %1,5'un üzerinde negatif şekilde seyretmekte. ABD'de yine aynı şekilde dün hem piyasalar negatif kapattı. Nasdaq'ın önderliğinde %3 oranında bir satış baskısı var. Hem de vadelileri şu an için hafif negatif şekilde seyretmekte. Bizim piyasamıza dönecek olursak açıkçası bizim piyasamızda dün özellikle ikinci seansta sanayi hisselerinde ve hizmet sektörü hisselerinde, işte havacılık, telekom sektörlerindeki pozitif hareketlerden dolayı olumlu bir hava vardı. %2.12'lik bir yükselişte günü tamamladık. 2000 puan üzerinde bir kapanış gerçekleştirdik. Bu küresel piyasalardaki satışlar bizi etkiler mi? Evet, anlık olarak etkileyecektir. Fakat bizim artık kendi yapımız daha değişti ve küresel piyasalarla çok da bağlantımız kaldığını söylemek doğru olacaktır. Çünkü kalmadı. Çünkü baktığımızda genel olarak geçtiğimiz günlerde de küresel piyasalar düşerken biz %3-4 yukarı çıktığımız günler de oldu. Ayrıştığımız günler de oldu. Anlık olarak bir satış baskısıyla başlayabiliriz ama daha sonrasında endeksin yeniden toparlayacağını düşünüyoruz. Yukarı yönlü hareketlerin devamlılığında 2030 seviyesi takip edeceğimiz direnç noktamız, bunun üzerinde 2050 seviyesi ve 2100 seviyesi kısa vadede takip edeceğimiz noktalar. Aşağıda baktığımızda 1980 seviyesi hem 21 günlük ortalama hem de destek noktamız olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunun altını çizmiş olalım. Kısa vadeli önerilerimizde şişe Coca-Cola önerimiz devam ediyor. Kurdaki yükselişler bunu destekleyecektir. Bunun dışında gözümüze çarpan hisselere baktığımızda bugün için Ereğli'yi yine altını çiziyoruz. Dün de altını çizmiştik. HRC fiyatları Çin vadeli piyasalarında arka arkaya 3 gündür yükselişlerini sürdürmekte. Bu da bir momentum katacak diye düşünüyoruz. Kısa vadeli olarak bunun altını çizelim.
Koç Holding'de de olumlu hareketlerin bugün devam edeceğini öngörmekteyiz. Satışın ardından bir toparlanma hareketi gelmesi durumunda bunu da söylemiş olalım. Benim diyeceklerim bu kadardı. Ha bir de şunun altını çizeyim. Geri alım programları devam ediyor. Yine her gün zaman zaman paylaşıyoruz. Sabancı, Bimaş ve Sahol'de geri alım programlarının devam ettiğini görebilirsiniz. Her gün ufak ufak kendi tahtalarından hisselerini alıyorlar. Benim diyeceklerim bu kadar. Ben topu Cemal Bey'e atıyorum. Cemal Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Murat. Tabii yine kritik dönemlerden geçmeye devam ediyoruz. Bu yine 17 Ocak değil 17 Aralık tarihinden itibaren başlayan, hatta Eylül 3 tarihinden itibaren başlayan kur hareketlerinin etkileri, işte faiz hareketleri, enflasyon derken bu kargaşa hala devam ediyor. Ama azalma eğiliminde, öyle söyleyeyim. Yani şu anda işte 14'e yaklaşınca tansiyon artıyor, 11'in altına inince rahatlıyor kurlar. Böyle bir dengedeyiz. Ama tabii ki şu mevduatla ilgili <clears throat> kur korumalı mevduatla ilgili gelişmeler, bunlar biraz belirleyici oluyor. Bazen işte negatif haber akışı çok artıyor, bazen pozitif oluyor. Yani bu bir süre devam edecek. Şubat ayının başına kadar süren süreçte de bunu göreceğiz. Aralık'la ilgili enflasyon zaten çok yüksek çıkmıştı. Otomotiv rakamları geldi. 62 bin ki biz en son 75 bin falan diye düşünüyorduk. 62 bin rakamı <coughs> pardon, tarihi olarak en düşük seviyelerden biri neredeyse. Yani 2008'de gördük bir rakam bunun altında. Bir de 2002 artık 20 yıl önce ve Türkiye'nin yaşadığı en büyük krizin olduğu zamandaki bu seferki Aralık aylarında etkili olan bir miktar yine bu çip krizi oldu. Yani ana etken olmakla birlikte showroomlara olan ziyaret de azaldı. Yani sadece şey değil, arz tarafı değil, talep tarafı da sıkıntılı oldu. Zaten işte fiyatlar da çok arttı, almak isteyen azaldı. <clears throat> Yani bir şekilde şu an o Aralık ayında gerçekten de otomotiv sektörü de gösteriyor ki iç tarafta aktivite kalmadı. Şimdi bunların yavaş yavaş düzelmesini bekliyoruz ama yine 2022 yılı için otomotiv talebinin sınırlı kalmasını bekliyoruz. En azından Mart'a kadar iç durumlardaki gelişmeler biraz böyle durgun geçecektir. Ondan sonra işte fiyat düzeltmeleri falan dengelenecektir. Bu bütün ekonomide olacak durum. Şimdilik dediğim gibi bekliyoruz, anlamaya çalışıyoruz şu durumları. Burada yine biz seçici olarak beğendiğimiz hisseler işte perakende var, ihracatçı var. Sadece ekonomideki dalgalanmaya daha dayanıklı şirketler var. Bunlara bakıyor olacağız. Şubat ayından itibaren de yavaş yavaş dördüncü çeyrekleri konuşmaya başlayacağız. Hem de şu anda üzerinde çalışıyoruz. Bu konuda da hep sorular geliyor.
Bunları da şey yapacağız, çalışacağız. Ona göre önümüzdeki günlerde zaten hedef rakamlarımızı değiştireceğiz. Her halükarda nominal rakamlar yukarıya çıkacaktır, onu söyleyeyim. Çünkü geçmişin bir BİM için 96'sıyla şimdiki rakam aynı değil. İstersen sorulara cevap vermeye çalışayım şimdi.
Evet. Ben de şunun altını çizeyim. Biz aramızda konuşurken hep 70 binin altında rakam geldiğinde huzursuz olduğunuzun hep altını çizerdiniz yıllardır otomotiv tarafında. Bir yatırımcımız sormuş, bu Kazakistan'da yaşanan durumlardan dolayı Coca-Cola nasıl bir şey elde eder? Yani olumsuz ne olabilir? Değerlemede sıkıntı olur mu? Ben bir de bu soruya TAV'ı da ekleyeyim isterseniz. Böyle başlayalım.
Tabii Kazakistan önemli pazarlardan biri ama tabii ki Coca-Cola'nın yine çok çok büyük bir payı değil. TAV için de yine önemli bir oyuncu ama bütün her şeyi değiştirecek bir durum yok. Anladığımız kadarıyla orada çok ciddi şeyler olmaya başladı. Yani işte insanlar işte petrol fiyatları, akaryakıt fiyatlarına tepki gösterdi. <clears throat> İki katına çıkan fiyatlara. Sonra işte hükümeti lağvetti, işte başkan, cumhurbaşkanı. Ondan sonra yürüyüşler, protestolar devam etti. Orada nereye varır şu an için kestiremiyoruz. Ama dünyada genelde böyle bir hareketlenme var ne yazık ki. Tabii ki bu yüksek enflasyon, işte maaşların aynı şekilde artmaması ki Kazakistan'da da otoriter bir rejim var diyebiliriz. Orada bile bu tip sıkıntılar oluyor, olabilirdi ama şu aşamada biz kritik bir noktada görmüyoruz. Belli bir dengeye oturacağını düşünüyoruz ve zaten şu anda orada bir şey görsek bile hesaplamamız da mümkün değil. Ama dediğim gibi iki şirket için bir miktar operasyonları olan şirketler olarak etkisi olabilecektir. Ama biz çok çok uzun soluklu olup da işte bizim TAV'la ilgili olumlu görüşümüzü değiştirecek düzeyde bir herhangi bir negatiflik beklemiyoruz ama yakından da izliyoruz.
Evet. Bir maçla ilgili sorular var Cemal Bey. Ben birçok soruyu toplayıp şöyle baktığımda genel olarak yatırımcı şunu soruyor. Bu sene Tofaş'ta çok olumlu bir yıl geçirdik. Bizim de öneri listemizdeydi. Hatırlarsınız ki uzun zamandır da hareket yapmamıştı. Daha sonra 3-4 ay gibi bir süreçte çok çok olumlu hareketler yaparak yatırımcısını mutlu etmişti. Aynı hareketleri bir maçta da bekler misiniz? Bir yatırımcımız demiş ki ben kendi bütçeme göre yüklü şekilde bir maç aldım. Bir yıl vade koydum. Bu süre içerisinde olumlu sonuçlar alır mıyım diyor.
Şimdi tabii bu hisselere bakarken tek hisseye çok yüklenip oradan işte onun stresini yaşamak yerine genelde 6-7 tane hisse olmalı. Onu birinci unsur olarak söylüyorum. Bakın çok BİM'e inanmamıza rağmen. Yani evet ama şimdi eğer siz bütün ağırlığınızı BİM'e verirseniz o zaman sabah akşam ne oldu bu şirkette? 2 gün düşer, ne oldu buna? Ya ne oluyor, düşüyor mu diye heyecan yaşarsınız. Yani psikolojiniz açısından her zaman dengeli olmasında fayda var. Ama yine altını çizelim. Bu 6-7 tane hisseden bir tanesi kesinlikle BİM olmalı. Çünkü yani Tofaş'tan farklı, Tofaş'ta hala işte o beklentiler vardı biliyorsun. Stellantis sonrası projeler. Bunlar hala devam etmekle birlikte hisse belli bir noktalara geldi. BİM tarafında ise bir yıldır ciddi şekilde bir şirketin operasyonları iyi gitmesine rağmen işte rekabet kurulu cezası olsun, genel işte regülasyonlar, perakende yasası gibi böyle dış etkenlerin etkili olduğunu görmüştük. Bir de Ocak 2020'nin ilk yarısından beridir bir durgunluk var. Yani daha doğrusu Temmuz'dan beri hisse ilk pandemiyle birlikte hızlı yükselmişti, sonra yavaşlamıştı. Şimdi onun yeniden toparlanmasını göreceğiz. Enflasyon bir süre daha artı gidecek ve bu dönemlerde borcu olmayan, ciddi operasyonlu olan bir şirket BİM'in büyümesi devam edecektir. Ve asgari ücret arttı. Bunun tabii maliyet etkisi olacak ama en azından dar kesim, dar gelirli kesim açısından bir rahatlatma olacak. Ve iş modeli çok kuvvetli. Ben hep onu söylüyorum. Migros'ta da, BİM'de de bunu böyle yani bir yıl kötü gidince bu şirket kötü olmuyor. Aksine çok daha iyi şeyler yapıyor. Biz bu bir yıllık perspektifte yani dinleyicinin sorusuna cevap olarak kesinlikle portföyde bu sene fark yaratacak şirketlerden bir tanesi. Perakendelerde zaten genel öyle bir beklentimiz var ama çok büyük bir şirket olduğu için 3'e 4'e katlar gibi böyle fantastik şeyler içerisine girilmemeli. Ama kesinlikle üst sıralarda yer alacağını düşünüyoruz.
Evet, Türk Hava Yolları için bizim hedef değerimiz 26.10, Türk Telekom için hedef değerimiz 12.50 değerli yatırımcılar. Fakat bir kez daha altını çizelim. Şu an için araştırma ekibi olarak bu fiyatların güncellemesi için uğraşıyoruz. Önümüzdeki günlerde zaten bunları güncellediğimizde sizlere aktaracağız. Yatırımcılarımıza rapor şeklinde paylaşacağız. Cemal Bey, Sahol ile ilgili sorular var. Ne düşünüyorsunuz deniliyor.
Şimdi Sahol tarafında zaten biz ilk etapta Koç'u daha çok tercih ediyor gibiyiz. Fakat Sahol'de de çok değişiklikler var. İşte bu sigara işinden de çıktıklarını görüyoruz. Genel anlamda daha şeffaf işte hisse geri alımları var. O yüzden yani geçmişte çok böyle göz ardı ettiğimiz bir şirket. Ama şimdi bizim radarımızda hep yani işte 55 Koç dersek, ağırlık versek 45'te Sahol deriz.
Sahol için de ben şunun altını çizeyim. Dün geri alım programı devam etti. 5 Ocak'ta yani dün 13.94 fiyattan 250 bin lot hisse senedi aldılar. 9 Kasım yani geri alım programı başladığı günden bu yana 2021'den bu yana 13.54 ortalamayla 8.6 milyon lot alış yaptı. Şirket altını çizmiş olalım. Türk Traktör ve Aksa'ya devam edelim Cemal Bey.
Şimdi onlarla ilgili olarak hep şeyler geliyor. Aksa mı dedin, Aksen mi?
Aksa.
Aksa. Şimdi Aksa Akrilik de emtia ile ilgili bir şey. Son durumlarına bir bakmamız gerekecek şirketlerin. Orada çok çok güncel değilim. Bir bakacağız orada ne nasıl gitmiş ama genelde emtialara paralel gittiğini düşünürsek iyi gitmiş olma olasılığı daha yüksek görüyoruz. Türk Traktör otomotiv sektörüne göre daha dayanıklı olacaktır diye düşünüyoruz. Şimdi otomotiv sektörü geçen 2 yılda iyi gitti. Onlara göre Türk Traktör hem temettü hem de ihracat potansiyeliyle biz Türk Traktör'ün yine iyi bir temettü veren bir şirket olmaya devam edeceğini düşünüyoruz.
Evet, bankalarla ilgili sorular var Cemal Bey.
Bankalarla ilgili olarak hep şunu söylüyoruz. Daha önce hiç tercih etmiyorduk. Ama şu anda yine işte yani en ön plana çıkarmamakla birlikte Garanti ve Yapı Kredi bankalarının alınabileceğini, yani portföylerini çeşitlendirmek isteyen yatırımcılar için uygun olacağını düşünüyoruz. Dördüncü çeyrek rakamları iyi gelecek. Bunu bekliyoruz. Fakat asıl bu ayın sonunda bankaların yapacağı açıklamalar önemli. İşte ileriye dönük planlarını açıklayacaklar. Normalde ocağın 8'inde açıklarlardı. Oradan alacağımız bilgiler bize fikir verecek. O zamana kadar da bu mevduatla ilgili kur korumalı mevduata ilişkin daha net bir resim görmeye başlarız. O da önümüzdeki dönem için bize makro resimle ilgili fikir verir. Bankaları hep şöyle düşünüyoruz. Makro belirsizlik azalmaya başladığı zaman onlar da ciddi toparlanma görünebilir. Ama biz genel olarak her koşulda iyi gidebilecek şirketlere baktığımız için ilk etapta hep banka dışını söylüyoruz. Ama dediğim gibi eskiden hiç bulaşmayın dediğimiz bankalar yerine şimdi Garanti ve Yapı Kredi'yi deneyebilirsiniz, alsat yapabilirsiniz diye öneriyoruz.
Bir konuya daha açıklık getirelim. Bir tane izleyicimiz sormuş Merve Hanım. Şok Market'te Ata Yatırım olarak blok sattınız. Tavsiye verdiğiniz halde niçin? Şimdi şöyle değerli izleyiciler, bizim yatırımcımızın neyi alıp satacağına biz karar vermiyoruz. Kendileri karar veriyor. Biz hisseler hakkında görüşlerimizi, bilgimizi, birikimimizi kendilerine koyuyoruz. Ama son karar yatırımcılarımıza ait. Bunu biz ne alın ne satın şeklinde kendilerine müdahale edemeyiz. Biz sadece bize sorarlar. Biz bilgimizi, birikimimizi, raporumuzu ortaya koyarız. Bundan sonrası kendisinin kararı. Niçin sattığını, niçin aldığını biz bilemeyiz. Bunun altını...
Bir de ne blok satış oldu Murat? Benim haberim bile yok da neymiş bu blok denen?
Benim de yok. Yani blok diyor ama
Yani nereden anlıyorlar, neden görüyor? Bir ben de bilmiyorum açık. Hep onu da söylüyoruz gerçekten. Yani o tahtalardan ben o herkes tabii ki bakış açısı da temel bakan birisinin öyle söyleyeyim. Kısa vadede eminim faydası oluyordur ya, ben hayatım boyunca tahtaya bakmadım. Ha, bu benim doğru yaptığımı söylemez. Bunu da söyleyeyim size. Hayatım boyunca bakmadım. O kısa vadeli al sat yapmak isteyenlerin şeyi, inanın yani oradan bir şey bana göre çıkarmak çok zor. Dediğim gibi oradan herkes bir şey okumaya çalışabilir. İşte BİM'de satışlar olur. Ama ben geçmişte şunu gördüm. Migros'un o zamanında bu hisse satı şirketten para çıktığı zamanki dönemde piyasada ben temel olarak alınacağını biliyordum mesela, hissediyordum. Ama tahtaya bakıp da kimsenin anladığını görmedim. O yüzden benim o tarafta hep, yani genel bir cevap vermek açısından söylüyorum. Benim o tarafta şeyim hiçbir zaman yok. Yani ben oradan bir şey çıkarabilmeyi temel bakışı olan, işte BİM ucuzdur. İsterse kim satıyorsa satsın. Satıyorsa yanlış yapıyordur diye düşünürüm. Bunu bir kere daha ifade etmekte fayda var. Yani öyle biz de şöyle söylüyoruz da ters burası böyle yapıyor. Bunlar biraz şey yani ne bileyim yani bunlar böyle herkesin kafası öyle karışmış ki her şeyden şüphelenir olmuşlar. Yani biz burada bir hisseyi öneriyorsak onu öneriyoruzdur. Emin olun onda. Hiçbir şekilde kredibilitemizi risk altına alıp da işte biz önerdiğimizi şu satıyor falan, biz bunlara girmeyiz. Bu diyorum her zaman konuşacağımız bir konu değil ama bunu belirtelim.
zaman zaman geliyordu, altını çizmiş olduk. Aynen.
Evet.
Cemal Bey, birkaç tane daha hızlıca cevaplayalım isterseniz.
Tabii.
Doğaç, Türk Hava Yolları, bir de sizden Otokar dinlemek istiyorlar özellikle.
Şimdi Doğuş şu anda makul noktalarda. Dördüncü çeyrekte de iyi olacak ama önümüzdeki yıl için otomotivde çok iyi bir yıl beklemiyoruz. Onu söyleyeyim. O yüzden Doğuş Otomotiv'de dördüncü çeyrekteki güçlü sonuçlara kadar hisse iyi giderse ondan sonra 2022 yıl için bu kadar iyi olacağını düşünmemek gerek diye düşünüyorum. Otokar tarafı şimdi epeydir değerlemesine bakmıyorum ama benim beğendiğim bir şirket. Genel anlamda bunlar 2023'ten sonra da çehresi de değişebilir. Yani bu tank projesiyle ilgili hala ortada şey yok, çok aktivite yok. Yeniden alabilir mi bilmiyorum, sadece fikir yürütüyorum. Oraları var. Bunlar ihracat tarafında da kendilerini geliştirirler. Sadece değerleme konusunda çok köşede kalmış gibi gelmiyor. Ama yani bu piyasada savunma sanayinde özellikle işte araç tarafında, zırhlı araç tarafında ciddi iş yarattıklarını söyleyebilirim. Ama değerleme konusunda çok köşede kalmış bir hisse diyemem. Bir hisse daha söyledin ama Murat ben kaçırdım.
Türk Hava Yolları Cemal Bey ve Tekfen'i de rica edeyim.
Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları'nda da şu pandeminin azalmasıyla birlikte 2022 yılında önemli yere gelecektir. Burada tabii maliyet baskısı ne olacak? Bunları da izleyeceğiz. Çünkü birçok maliyette bastırıldı. Biz o tarafta ilk etapta TAV'ı daha çok tercih ediyoruz. Hep onu söylüyoruz. Ama 3-5 yıllık perspektifte Türk Hava Yolları da gerçekten şu fiyatlarda birçok riski barındırıyor ve bayrak taşıyıcı bir şirket havayolu. Onun altını çizmek lazım. Her koşulda iyiye doğru gideceğini düşünebiliriz. Tekfen tarafında, gübre tarafında son aldığımız sinyaller çok olumlu değil.
Tekfen.
Orada marjlar ilk 9 ayda iyiyken 4. çeyrek ve ileride biraz daha yavaşlayacak. Biraz şey de görüyoruz. Ne derler? Bu şey tarafında, taahhüt işlerinde, inşaat işlerinde de hala bir belirsizlik oluyor. Marjlar nasıl gelecek ama yeni yeni projeler de almaya başladılar. Biz nötr gitmekle birlikte ucuz gördüğümüzle birlikte şimdilik biraz nötr gidiyoruz. Ama almak isteyene de çok çok da mani olmayacağımız bir hisse.
Evet, bari bir tane yatırımcımız, izleyicimiz var. Mesut Bey sürekli Kozal'ı soruyor. En azından bugün için bir kısa bir şeyler bakalım Cemal Bey.
Yani şöyle değerlemesini tamam şöyle konuşabiliriz.
Yarın belki kendisine bir şey verebiliriz.
Aynen. Yani Kozal'la ilgili biz açıkçası hep bir değerlendirmek istedik. Ama şimdi orada herhalde kayyum hala görevde. Oranın hep bu böyle ortaklık yapısındaki o belirsizliklerden dolayı biraz köşeye de kaldı ama iyi bir şirket olduğunu biliyoruz. Şu andaki operasyonlar da iyi gidiyordu. Ama haklısın, biraz böyle bir bakalım o tarafa, anlamaya çalışalım. Yani önümüzdeki günlerde bir şirketle de konuşup yani ne yönde gidiyor diye bakalım. Yoksa içinde ciddi, en son gördüğümde içinde ciddi nakiti olan şey var bir şirketti. Ama ne olacak? Geleceğe nasıl bir şey yapacak? Buradan biraz, yani diyorum ya, biz dışarıdan böyle bakış açısı içerisindeyiz ama rakamlarına baktığınızda gerçekten cazip görünüyordu en son baktığımda.
Evet.
Ama dediğim gibi bilmeden konuşmamak bizim kuralımız. Yani bilmediğimiz şeyde sizi yanlış yönlendirirsek öte yandan bildiğimiz noktalarda söylediğimiz her şeyle ilgili kredibilitemizi risk altına alırız. O yüzden buna dikkat etmeye çalışıyorum.
Kesinlikle katılıyorum. Yani biz de değerli izleyiciler ve takipçiler hani cevap veremediğimizden yazıyorsunuz bazı hisseleri. Keşke hepsiyle böyle haşır neşir olabilsek. Hepsine rapor çıkartabilsek. Çok istiyorum sizin sorularınızı cevaplamak ama biz hep şunun altını çiziyoruz. Bildiğimiz hisseleri, ev ödevimizi sağlam yaptığımız hisseleri sizlerle paylaşmanın daha doğru olduğunu her zaman altını çiziyoruz. Ben bugün programı da uzattık biraz. Teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için. Herkese iyi seanslar diliyorum. Kolay gelsin.